Heh. Aa. O ne be? O ne? Şu an bana doğru bir ışık bakıyor. Hmm, hmm. Hey ışık, sana diyorum, bana baksana. Bana baksana. Sana diyorum.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Sen kimsin be? Bana ışık bakıyor, sen bakma. Hey, sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Şuradaki ayıcık ne? Şurada ayıcık ne? Bak sana bir şey söyleyeceğim.
O.
Dur, hayır, susar mısın? Susar mısın? Şimdi sana bir şey diyeceğim. Burada benim ödevlerim var. Ve içeceğim tabii. İçeceğim çok güzel. Senin içeceğin var mı? Aa, varmış orada. İçeceğin e, bana verebilir misin? Çünkü benim içeceğim...
Hayır.
Ne? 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 Ne dedin sen? Ne dedin dedim sana? Gerizekalı şey. Salak. Mal. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hem benim saçlarım da çok güzel. Böyle sallarım. Böyle sallarım. Salak şey.
Ama bu Barbie senden daha çok güzel.
Bu ha? Demek bu. Salağın teki o. Ben gidiyorum.